Arkadaşlar, öncelikle herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Aslında birçoğunuzla yaşıtım. TÜBİTAK'a 15 Şubat 2022 tarihinde aday araştırmacı olarak başladım. 3 aydır da tam zamanlı araştırmacı olarak çalışıyorum. Bugün sizlere Hyperloop geliştirme yarışmasında tünel içi hız ve konum bulma sunumunu gerçekleştireceğim. Geçen sene haberleşmede çalışıyordum. Geçen seneden zaten birçok arkadaş beni tanıyor. Ama bu sene navigasyonda boşluk olduğu için navigasyon tarafına geçtim. Aslında önemli bir sunum benim için. Birçoğunuz raporlarda bu kısmı önemsememiş gibi geldi bana. Ama bu kısımda hız ölçümü ve konum hesabı yapılmadığı takdirde, reflektör okunmadığı takdirde tünele girememe durumunuz var. Aynı haberleşmede olduğu gibi mükemmel bir levitasyon yapabilirsiniz ama böyle bir durum söz konusu. Ona da en son değineceğim. Onur Hocam Ankara'da çalıştığı için bugün kendisi gelemedi. O yüzden ben devam ediyorum sunuma. İlk önce bu sene değişen bir kuraldan bahsetmek istiyorum. Geçen sene 178 metrelik bir yarış alanı vardı. Bu sene 186 metre olarak güncellendi. Ekstra tünelin sonuna 2 adet daha reflektör aslında geldi. Bu yarışmada sizden beklentimiz sizlerin seçeceği sensör veya sensörlerle kırmızı reflektör ve sarı reflektörleri okumanız, buna yönelik konum ve hız hesabı yapmanız. Öncelikle bir örnekle başlayalım. Radiated light burada gelen ışığı, reflected light de yansıyan ışığı temsil ediyor. Aslında RGB renklerin intensity değerleri belirli oranda ayarlandığı takdirde beyaz ışık olarak gelir. Beyaz ışık, beyaz ışığa, beyaz yüzeye yansıtıldığı zaman, daha doğrusu geldiği zaman yine beyaz olarak yansıyor. Ama kırmızı bir yüzeye gönderdiğimizde kırmızı olarak yansıyor. Aynı şekilde beyaz ışığı sarı reflektöre gönderdiğimizde kırmızı ve yeşil olarak yansıyor. Kırmızı ve yeşil intensity değerlerinden birleştiğinde sarı rengi temsil ediyor. Siz burada kullanacağınız sensörler vasıtasıyla yansıyan ışığı bir renk sensörü ya da kamera ile tespit edebilirsiniz. Şimdi reflektör şerit ve yerleştirme düzeninden bahsedeceğim. Mustafa Hocam daha önceden bahsetmişti zaten. Tünelin yapısı sağ 90 derecede kırmızı reflektör, sol 90 derecede sarı reflektör olacak şekilde. Ama bu yerleşim düzeni 86. metre itibariyle başlıyor. İlk 82 metre boyunca sadece kırmızı reflektör göreceğiz ve 4 metrelik aralıklarla göreceğiz. Ortası neden boş? Haberleşme altyapısının sağlanabilmesi için radiation cable'dan bahsetmişti hocam. Orada o var. Aynı zamanda beyaz aydınlatma olduğu için orta kısım boş. Geri kalan yerlerde reflektör şeritleri göreceğiz. Neden sarı ve kırmızı renk? Bizim tünelimizin içi siyah renk, yani koyu bir ortam var. Kontrast farkının fazla olması açısından kırmızı ve sarı reflektörler seçildi.
Şimdi reflektör sistemini daha detaylı açıklamak için burada bizim tünelimizin yapısı var. Geçen zaten şartnamede birçoğunuz görmüştür. Kapsül yerleştirme alanından 5 metre itibariyle ilk reflektörümüzü 6 metre sonra göreceğiz ve 82 metre boyunca 4 metre aralıklarla kırmızı reflektörleri okuyacağız. Ardından son 100 metreye geldiğimizde, yani 86. metre itibariyle kırmızı ve sarı reflektörler birlikte görülmeye başlanacak. Lazer gözüküyor mu? Gözükmüyor. Burada önemli olan bir husus var. Son 100 metre işaretçisi. Burada neden bir işaretçi var? Şimdi atıyorum siz 120 kilometre böyle hızla geliyorsunuz. Sensörünüz kaçırabilir. Reflektörü kaçırabilir. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Kullanacağınız sensörler ucuz olabilir, pahalı olabilir. Performansı buna bağlı olarak değişiyor. Bu yüzden son 100 metrede 1.95 metrelik aralıklarla 5 santimetre gelişinde reflektörleri 5 santimetre aralıklarla böldük. Toplamda 20 adet reflektör var burada. Yani hızlı olabilirsiniz o esnada. Bir adet reflektörü kaçırdığınız durumda diğer o sıklıkta bir reflektörü okuduğunuzda sarı veya kırmızı son 100 metreye geldiğinizi anlayabileceksiniz. Aynı durum son 48 metre için de var. Son 48 metreye geldiğinizde de bu sefer 0.95 metrelik kısımda yine 5 santimetre genişliğinde 5 santimetrelik aralıklarla reflektörler göreceğiz. Bunu da okuduğunuz takdirde son 48 metreye geldiğinizi anlayabileceksiniz. Şimdi reflektör sisteminin 3 boyutlu gösterimini görüyoruz burada. Az önce bahsetmiş olduğum aydınlatma kısmı ortada. Tünelin içinin siyah olduğunu varsayın, gri değil. Karşılıklı kırmızı reflektörler var. Bu bizim ilk 82 metrelik kısmımız için geçerli. Kapsülünüzde temsili olarak bir buraya 3 boyutlu cisim koyduk. Yanında sensör veya kameranız var. Kapsülünüz kapsülün içerisinde ilerlerken, daha doğrusu tünelin içerisinde reflektörleri sensör veya kamera vasıtasıyla okuduğunuzu hesaba katıyoruz. Şimdi burada bir simülasyonumuz var. Önce bunu hep beraber izleyelim. Şimdi aynı sunumu beraber izleyeceğiz tekrardan durdurarak. Emre Bey, şimdi durdurabilir miyiz? Şimdi az önce normalde ilk 82 metrelik kısımda 4 metrelik aralıklarla reflektörü gördük. 86. metre itibariyle, yani 4 metre sonrasında gördüğünüz gibi sıklık artıyor. Toplamda 20 adet reflektör şeridimizi görüyoruz sıklığın arttığı. Burası aslında bizi son 100 metre işaretçisini gösteriyor. Bunu daha iyi anlamanız açısından böyle bir simülasyon yerleştirdik. Sonrasında devam ettirdiğimizde gördüğünüz gibi tekrardan bu ilk 4 metrelik aralığın 1.95 metresi bittikten sonra 4. metre itibariyle tekrardan aynı aralıklarla 4 metrelik aralıklarla reflektörler ilerleyecek. Ama son 48 metreye girdiğimizde aynı düzeni tekrardan göreceğiz. Bu sefer 20 tane reflektör değil 10 tane reflektörle karşılaşacağız. Şimdi bir sonraki slayta geçelim.
Yöntem uygulaması örneğinden bahsedelim. Şimdi çok basit aslında. Levitasyon <laughs> kadar karışık değil. Şimdi diyelim ki 6 metrelik, 5 metrelik kapsül yerleştirme alanından sonra 6 metre sonra ilk reflektörümüzü görüyoruz. Bunu bir saniyede okuduğumuzu varsayalım. Ortalama hız formülünden 6 metre bölü saniye hıza eriştiğimizi varsayıyoruz. Şimdi ikinci reflektörü okuduğumuz kısma geçelim. Bunu da 0,5 saniyede okuduk ve ikinci reflektörü 4 metre sonra göreceğimizi biliyoruz başlangıç ve bitiş noktaları vasıtasıyla. Buradan da basit bir hesabımızı tekrardan yaptırarak 8 metre bölü saniye hıza ulaştığımızı görüyoruz. Geri kalan reflektörleri de aynı şekilde sizden saymanızı bekliyoruz. Raporlarda gerçekten çok güzel yöntemler gördüm. O arkadaşları da tek tek tebrik ederim. Raporların sonuçlarını girdiğimde yorum olarak da yazacağım bunu ayrıyetten. Reflektör şerit sayımı nasıl ve hangi sensörle yapılmalı? Bu ucu açık bir soru. Sizin bütçenize bağlı olarak değişebilir. Aldığınız sponsorluklar çok yüksek miktarlardır. Burada bizim aklımıza gelenler renk sensörü, alan tarama kamerası, çizgi tarama kamerası, destek olarak da ivme sensörü. Direkt olarak ivme sensörüyle hız hesabı yapmanızı istemiyoruz sizden. Ama destek olarak kullanabilirsiniz. Hata payınızı ölçmeniz açısından %5 örtüşür. Renk sensörüyle 80 km okursunuz. İvme sensörüyle 75 km okursunuz. Bunları kendinizi desteklemek için kullanabilirsiniz. Ama direkt olarak biz ivme sensörü ile hız hesabı yapacağız, reflektör okumayacağız durumunu kabul etmiyoruz. Şimdi renk sensörlerinden basitçe bahsetmek gerekirse burada bir örnek olarak koyduk. GY31 renk sensörü. Ortasında fotodiyot var. Fotodiyota yansıyan ışık içine girdiği zaman belirli dalga boyları ve frekanslarda size bilgi veriyor. Dalga boyu ile frekans arasında bir ters orantı var. Yani dalga boyu arttıkça frekans azalıyor. Aynı şekilde frekans arttıkça da dalga boyu azalıyor. Siz buradaki yazılımsal olarak yapacağınız yöntemlerle kırmızı mı sarı mı yansıdığını kendiniz belirleyebilirsiniz. Tabii bu renk sensörü ucuz bir renk sensörü. Müthiş bir performans göstermeyebilir. Omron markalar vesaire kullananlar var. Onlarla çok daha iyi performanslar alacaksınızdır eminim ki. Şimdi bir sonraki kısma geçelim. Kamera. Kamera aslında oldukça önemli. İki tip kamera burada örnek olarak koyduk. Alan tarama kamerası ve çizgi tarama kamerası. Alan tarama kamerası çizgi tarama kamerasına göre çok daha yüksek maliyetli bir kamera çeşidi. ROI ayarlanabilir ne demek? Şimdi burada 5048'e 5048 piksellik bir alan tarama kamerasını görüyoruz. Yani yaklaşık 25 megapiksel oluyor bu. 5048'e 5048'e kullanmak istemiyorsunuz. 16 megapiksel olarak kullanmak istiyorsunuz. O zaman bunun satır ve sütun sayısını ROI ayarlanabilir olduğu için ayarlayarak megapikselini düşürebilirsiniz. Bu size ne gibi bir fayda sağlayacaktır? 25 megapikselde 30 FPS alırken 12 megapikselde 60 FPS alabilirsiniz. FPS hesabı ile alakalı da bir sonraki slaytlarda daha detaylı anlatacağım. Çizgi tarama kamerasına geldiğimizde ise bu aslında bir satır 5048 sütundan oluşuyor.
Burada RGB değerleri, intensity değerleri var. Diyelim ki kırmızı reflektörü okudunuz. Kırmızı reflektörü okuduğunuz durumda kırmızının intensity değerleri blue ve green'e göre daha fazla olacaktır. Ama sarı reflektör okuduğunuzu varsayalım. Bu sefer de kırmızı ile yeşilin intensity değerleri yukarıda olurken blue'nun çok daha düşük seviyelerde olduğunu göreceksiniz. Bu sayede reflektörün hangi renk olduğunu anlayabileceksiniz. Sarıyı okuduğunuzda son 100 metre veya son 48 metrede olduğunuzu anlayabileceksiniz. Aynı şekilde tünel içerisinde reflektörün olmadığı 4 metrelik aralıklarla da siyah zemin göreceksiniz. Bu durumda da RGB değerlerinin, intensity değerlerinin çok düşük olduğunu göreceksiniz. Burada da reflektör okumadığınızın farkında olacaksınız. Şimdi kamera FPS hesabı, bu aslında oldukça önemli. Takımlarımızdan herhangi birinin 120 km bölü saat hızla ilerleyeceğini varsayalım. 120 km bölü saati 3330 cm bölü saniye değerine eşit. Her bir reflektör genişliğimiz de 5 cm. 300 FPS'lik bir çizgi tarama kamerası tercih ettik diyelim. Yani 300 frame per second. Saniye başına 300 frame alıyorsunuz. Biz bir saniyede ne kadar ilerliyoruz? 3330 santimetre. Buradan basit bir hesap yaptığımızda 3330'u 300'e böldüğümüzde 11.1 santimetre bölü frame çıkıyor. Bu ne demek? Her 11.1 santimetre ilerlemede bir tane frame alıyoruz. Ama bizim reflektörlerimiz 5 santimetre genişliğinde. Biz her 11.1 santimetrede alırsak reflektör kaçırma durumumuz oluyor. Bunu son 100 metrede veya son 48 metrede yaptığımızda sizin reflektör kaçırma durumunuzda eğer ki acil durdurma bölgeniz, daha doğrusu akış diyagramınız düzgün çalışmazsa kazalara sebebiyet verebilir. Bu yüzden bir sonraki slaytta ne kadar FPS'li bir kamera tercih etmeniz gerektiğini buradaki denkleme baktığımızda 3330'u istediğimiz frame'e bölüyoruz. Buradan 666 frame çıkıyor. Yani siz eğer 120 km bölü saat hızla ilerlemek istiyorsanız minimum kameranız 666 FPS olmak zorunda. 666 FPS'ten düşük olursa soru mu geldi? Pardon. Kamera 666 FPS'ten daha yüksek olması gerekir. Şimdi kamera lens seçimine geleceğiz. Kameralar, az önce bahsetmiş olduğumuz çizgi tarama ve alan tarama kameraları endüstriyel oldukları için lenssiz bir şekilde geliyorlar. Alacağınız kameralarda bilgi dokümanlarına baktığınızda Supported Lens Options denilen kısımda aslında sizin ne tarz bir lens kullanmanız gerektiği ile alakalı bilgi veriyor. Burada herhangi bir kamera için alınmış bir bilgi var. Native M42 C-mount Compatible, yani mount tipi C olan, M42 olan lensleri kullanabilirsiniz diyor. Bir diğer mount tiplerine baktığımızda C, CS, F, M42, M37 gibi birçok tür var. Burada sizin seçeceğiniz kameraya bağlı olarak lens seçimleri de değişecek. İvme sensörü kısmına gelelim. İvme sensörünü neden kullanmıyoruz? Mustafa Hocam bahsetti. İçeride bir Faraday kafesi ortamı var. Elektromanyetik dalgalar var. Aynı zamanda levitasyon yapıyorsunuz. Kapsülünüz yukarı çıkıyor, aşağı iniyor, titreyebiliyor. Bunlar ivme sensöründe hep sıkıntılara yol açabiliyor. Hassas bir çözüm istediğimiz için biz reflektörü tercih ediyoruz. Bundan dolayı ivme sensörü kullanmanızı istemiyoruz. Bir diğer husus, sunum bittikten sonra söyleyeceğim. Takometre kullananlar var teker sayma yöntemi olarak. Bunu birinci öncelik olarak istemiyoruz ama yine kendinizi desteklemek için hız hesabını diğer tarafla eşitlemek için, daha doğrusu reflektörle eşitlemek için kullanabilirsiniz. Ama bazı raporlarda gördüm. Direkt olarak encoder ile tekeri okuyacağız. O şekilde hız hesabı yapacağız. O zaman hiç reflektörü okumamış oluyorsunuz. Bunun da bilgisini vereyim. Raporlarla alakalı raporların puanlandırması bitti ama bir geri bildirimde bulunmak istiyorum. Bazı raporlarda maalesef navigasyon sistemleri başlığı diye hiçbir şey oluşturulmamış. Farklı farklı yerlerde anlatılmış. Onları bulmak için aratma yapmamız gerekiyor. Rapor düzeni önemli bence. Ne kadar güzel rapor düzeni yaparsanız o kadar çok puan alıyorsunuz. Ayrıyeten 5 tane aslında şartnamede husus vardı. Bu 5 tane hususa uyanlar tam puan alabildi. Mesela en basitinden sıcaklık sensörü ve kullanacağınız sensörlerle alakalı bilgi verdiğiniz zaman 4 puan alıyorsunuz. Hiç sensörlerini anlatmayanlar olmuş. Hani bir sonraki sene için ben size geri bildirimde bulunuyorum. Zaten bunları yorum olarak gireceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorular varsa alabilirim sizden. Yoksa eğer. Tabii.
Sensör tipi olarak renk sensörlerinden ve kameralardan bahsettiniz. Biz endüstriyel sensör, retroreflektif sensör kullanmayı düşünüyoruz ama hani birkaç takım da bunu yapmış gördük. Bunlar hani çalışır mı? Ne düşünüyorsunuz bunun hakkında?
Yani geçen sene çalıştıysa, navigasyonda olmadığım için bilmiyorum. Geçen senenin raporlarını okumadım. Bu senenin raporlarını okudum. Ama kullanabilirsiniz. Ondan yana bir sıkıntı yok.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim. Başka soru var mı? Yok galiba. Tamam. Teşekkür ederim tekrardan.